Dostlar hepinize selam, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber Squid Game oynayacağız ve bugün AFK World'den aldığımız bir emote'u kullanacağız. Şu şekilde göstereyim sizlere. Adı Esper Rage. Bu emote'un olayı ne? Bu emote'u kullandığımızda karakterimizin etrafında mor bir partikül çıkıyor ve gerçekten çok güzel gözüküyor. Kalıcı değil ama belli bir süre kalıyor. Sonrasında zaten siz tekrar kullandığınızda tekrar geliyor. Güzel bir görünüm sağlıyor. Şimdi gösteriyorum. Şöyle burada yaparsam daha iyi olur. Evet. Gördüğünüz gibi cutscene'li bir emote. 300 coin verdiğimiz için böyle. Bence çok güzel ve bahsettiğim mor partiküller de bu şekilde. Hatta sesi açayım. Şu şekilde de bir sesi var. Duyuyorsunuz. Bence gayet güzel. Bugün oyunu bu emote'la oynayacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi lafı daha fazla uzatmıyorum. Hadi oyuna geçelim. Şöyle arkadaşlar mesela emote'u kullandım. Şu an 46 saniye var. Bakalım bu emote ne kadar dayanıyormuş. Bunu bir görelim. Bu arada gördüğünüz gibi şu an etraf karanlık oldu. Ben parlıyorum. Dediğim gibi çok güzel bir görüntüsü var. 25. saniye geldik ve hala devam ediyor. Evet abi 30 saniye oldu. Bitmiyor ki. Heh, bitmeye başladı. Görüyorsunuz bitmeye başlayınca şöyle hafiften kararmaya başlıyor. Yetişmeyecek ama bitmesine. 46 saniyeden uzun sürüyor. 60 saniye sürüyor diyebiliriz hatta bence. Fix olarak 60 saniye yapmışlardır. Çok iyi. Ya 60 saniyede bir tek yapmanız gereken emote'a basacaksınız. Bu kadar. Onun dışında bütün oyun bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Çok güzel bir görüntü sağlıyor. Evet oyunumuza geçtik. Şu an kaç kişiyiz? 42 kişiyiz. Ve server'a bakıyorum, gerçekten çok fazla win'i olan birileri yok. Bu serverda kazanmam kolay olabilir. Evet. Baksanıza şu an sadece en yüksek win olarak 28 gördüm. Başka görmedim. Benim kaç winim var bu arada? Bilmiyorum, bakacağım şimdi. Şuradan açalım. 75 winim varmış. Oha, ben onu ne kadar kasmışım öyle. Hardcore server'da falan şu sıralar win kasıyorum. Power roll çevireceğim çünkü. Şu an mesela 31 tane birikmiş. 35 olsun, bunun da videosu gelecek. Ve oyun başlamamakta ısrar ediyor. Şu an bir dakikadır böyle bekliyorum. Herkes de gelmiş ama başlamıyor. Bakın mesela burada bu emote'u kullanıyor. Ben de kendi emote'umu kullanayım abi. Kullanamadım. Gene cutscene girdi. Hep bunu yaşıyorum. Neyse geç. Aa lan ne oluyor? Ölüyorum. <laughs> Az kalsın ölüyordum. Hiç dikkat etmemişim. Frontman'in dibine kadar gelmişiz. Şöyle bandaj spamlayalım. Abi bir de şu sıralar oyunda inanılmaz fazla hileye denk geliyorum. Siz de geliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu hilelere bir türlü çözüm bulamıyorlar. Ve gerçekten çok can sıkıcı. Abi diğer oyunlara bakıyorum popüler olanlardan. Adamlar her hafta güncelleme getiriyor. Ink Game yani bir ay oldu mu? Bir ay olmadı. Oha abartmayayım ben de. 2 haftadır filan güncelleme gelmiyor abi. Zaten sıradaki güncelleme ne zaman gelecek belli değil. Aylık ödüller bitti, onu güncellemiyorlar. Böyle olmaz abi, şu oyuna biraz bakın ya. Hileleri fixleyin. Anti cheat yapın. Olmaz böyle ya. Ne yapalım o zaman? Millete yardım mı etsek, elemeye çalışsak. Ben ikisini birden yaparım gerçi. Evet oyun başlıyor. Başladı şu anda. Gidelim. Şöyle bakıyorum kimi eleyebilirim diye. Bak bunlar birbirini elemeye Oh adam ölmedi lan. Oha yaşıyor. Dur lan ben sana yardım edeceğim. Vallahi yardım et. Hayır. O adam ölmesin. O adam oradan kurtulduysa o adam yaşamayı hak ediyor abi. Lan öldü. Hayır abi adamı canlandıracağım. Olmaz. Bu adam yaşamayı hak ediyor. Arkadaşlar şuradan buraya kadar sürüklendi ve adam ölmedi. Daha ne olsun. Evet şurada bir bacon var. Aa bir seviyeymiş lan. Adamı öldürmeyelim. Buna da yardım edelim. Bir saniye şuraya yetişirsem. Hop.
Şu bizim peşimizden gelmeye çalışıyordu ama şu an durdu. Bir şey yapmıyor. Gelirse zaten ileride onu gösteririm. Bizi targetlamanın ne olduğunu. Adam bir şey yazdı. Oğlum bu da mı Rus? Bu oyunu niye bu kadar çok Ruslar oynuyor ya? Bir de adamlar İngilizce konuşmayı da tercih et. Bak gene bu. Bak gene bu. Ben buna çok sinir oldum. Bekle lan sen. Senin tipini ezberledim. Akılda kalan bir tipim var. Şöyle bandaj spamlayalım. Onu eleyeceğiz. Şurada biri elenmiş. Revive'ın dolması. Oho daha çok var abi. Yetişmez. Biz hayatta kalanlara yardım edeceğiz artık. Baksanıza burada da adam öldü. Ben az önce konuşurken bakmıyordum. Şuraya gidelim, orada bir şeyler oluyor. Kaç dakika var? Bir dakika var. Yetişir, sıkıntı yok. Dibimizde zaten. Şimdi orada birisi vardı. Öldü mü lan o? Adam ölmüş galiba. Orada kimse olmadığına göre şu an. Bekle, sana yardıma geliyorum, bekle. Sana yardıma geliyorum. Kaç dakika var? Bir dakika kaldı şu an tam. Bunlar zaten birbirine... Abi ne oluyor? Hileye bak. Beyler bir saniye, size yardım edeceğim. Dur. Hayır, ben taşıyacağım sizi. Gel. Şu an neden ben taşımak istiyorum? Çünkü onlar birbirini taşısa ben yetişemem başlangıca. Ya taşımak benim de işime geliyor şimdi, yalan olmasın. Çok hızlı taşıyorum. Baksana şu an. Lan ne yapıyorsun? Niye öyle bir şey yaptın ya? Gerdi mi? Lan! Hayır. Ya oğlum geldi ya. Deli midir nedir ya? Bak şu an elemeye çalışıyor. Biz yetiştik gerçi, bir şey olmaz da. Gene de dikkat edelim. Tamam geçtik abi. Bandajımı spamlayayım. Ben bandajımı ne ara kullandım lan? Hiç hatırlamıyorum. Kaç kişi kalmışız? 28 kişi kalmışız. O niye öyle bir şey yaptı? Kendini öldürttü. Büyük ihtimalle bilmiyordu öyle bir şey olacağını. Sağlık olsun abi. Şimdi nerede o bizi targetlayan? Nerede abi? Seni bulmam lazım. Öldü mü lan yoksa? Ölmemiştir o gerçi de bulamıyorum şu an. Burada mı? Bura çok kalabalık. Yok. Aha gördüm. Aha gördüm seni. Neymiş bunun adı? Deadlight. Deadlight. Evet, Dead by Daylight. Oradan anımsattı. Deadlight, seni öldüreceğim. Beni targetladığın için. Başka bir sebebi yok. Bir de orada iyi bir adama yardım ediyordum. Ne yapıyor bu? Accept my challenge. Kabul edelim abi. Ne oluyor şu an? Lan beni yendi. Abi sana daha fazla kuruldum. <laughs> Göstereceğim ben sana. Bir abi asansöre. Çok geride değilimdir inşallah. Değilim. Buradan gideriz. Ve bu arada emotumuzu da şöyle kullanalım abi. Ben onu unuttum ya. <laughs> Emotu kullanmıyoruz. Şöyle gidelim. Güzel. Girdik. Şekilli bir şekilde pozumuzu verelim. 441'iz bugün. Squid Game dizisinden bir karakterin numarası gelsin ya. Mesela Gihun. Gelmez ama gelse güzel olur. Bu da 100 coin'lik emote. Bu da çok güzel bu arada ha. Ama bunu almanıza gerek yok. Çünkü bunlar kalıcı. Yani oyunun shop kısmında öyle yazıyor. Kalıcı olduğu yazıyor. Ben o yüzden acele etmedim onları almak için. Şu an benim aldığım bu emote limited olarak geçiyor. Yani kalıcı değil. Ben de o yüzden aldım gitmeden. Şu an kaç günü vardır bilmiyorum. Ben en son 300 saati vardı diye hatırlıyorum. Onu da yenilediler bu arada. Daha kısaydı. Vaktiniz varken alın bence. Bir de AFK World'de AFK bırakırken auto clicker falan da kullanmanıza gerek yok. Oyun onu ayarlamış. Kolay bir şekilde AFK bırakabiliyorsunuz. Otomatikman server'ı yeniliyor. Yani normalde 20 dakika geçince atıyor ama oyun onu ayarladığı için öyle olmuyor. Rahatlıkla kasabiliyorsunuz. Bu arada bize ne geldi abi, tahmin yapamadım ya. Yıldız geldi. Ben bu şekilde parlarken inşallah kurabiyemi görmemi engellemez. Pay to lose olacak sonra. Gerçi pay ile alakası yok oğlum. Pay ile ne alakası var? Şunu hemen yapalım. Tamam. Bitti. Güzel. Emotumuzu da kullanalım.
Abi millet bu arada görüyor mu bunu? Hiçbir fikrim yok ama sanırım görmüyorlar. Ben normal oynadığımda deniyordum bunu ve kimse benim yüzümden elenmedi. Yani görmediklerini düşünüyorum. Moise gelen var mı? Buna şemsiye gelmiş. Aa, herkes geçti lan. Ne kadar hızlı geçtiler. Evet, burada dans var. Bize katılalım diyecektim. Herif geldi ortalığı dağıttı. O kolyeli nerede? Burada. Şu an var ya çok sabırsızım. Onu elemek için duramıyorum yerimde. Phantom Step'i yok onun değil mi? Phantom Step'i olursa sıkıntı olur. Phantom Step çok hızlı ya. Normal dash'ten 1000 kat daha hızlı. Ve millete vurması da zor oluyor. Bir de Phantom Dash'i kullanırken bir anlık böyle görünmez oluyorsunuz. Milletin size vurması zorlaşıyor abi. Aa, niye olmadı? Emote cooldown. Bir dakika. Kullanamıyorum şu an. Heh, tamamdır, geldi. Burada tabii ki çatalı alacağız. Medeni bir şekilde alabilir miyiz? Evet, şu an kimse birbirine vurmuyor. Böyle devam edelim. Sakin abi. Sakin. Çok güzel ilerliyoruz. Ben de alırsam. Hı, aldım. Abi FPS modda görüşümü engelliyor mu? Yo. Niye orada cutscene'de partiküller gözüktü anlamadım. Ama şu an bir sorun yok. Görüyorum rahat bir şekilde. Evet, oyun başlıyor. Nerede bizim adamımız? Şu an göremiyorum. Adını da bilmiyorum bu arada. Tipini aklımda tuttum sadece. Nerede oğlum o? Adam ortada yok. Neyse biz millete dalalım ufaktan. Onu zaten ileride bulurum. Oğlum ne oldu lan? Kaç? O ses neydi ya? <laughs> Onu sorgulamayın. Çatalı biri almam lazım. Şunu da ikiye al. Tamam. Bandajım yok lan, bandaj spamla. Sen ne yapıyorsun? Bir dakika, sen ne yapıyorsun? Niye beni öldürmeye çalışıyorsun? Vuramıyorum. Abi bu nerede? Öldü mü lan o? Hiç göremedim yani. Hop, selamun aleyküm. Oha, nereye kadar uçurdum lan? <laughs> Bayağı uçtu. Oğlum şu adam nerede? Bu arada birini revive'leyeyim mi? Seni revive'leyeyim. Tamam. Lan seni ben revive'ladım. Niye bana vurmaya geliyorsun? Ana, adamı revive'ladık. Gelmiş bana vuruyor. Ya şu an ölemem abi. Ölürsem revive'ım yok. Kalırız öyle. O kolyeliği bulamadım. Gerçekten yok abi adam. Ortada yok. Orada yok. O mu? O değil. Bir saniye, bu mu? Yok abi. Burada yok. O bence öldü. <laughs> Bence öldü. Evet abi, ortada yok. Onu kim öldürdü oğlum? Benim de lan o. Çaldılar kilimi ya. Belki buradadır. Yok, burada değil. Neyse, diğer yere bakmayacağım. Üşendim. Büyük ihtimalle öldü. Yazık oldu. Biz yapacaktık. Neyse. Mesela ben bunu kullanırken şöyle gitarım nerede abi benim? Gitar nerede oğlum? Göremiyorum. Ekranıma şu girdi. Dur. Heh, buldum. Hocam. Hay, bunda da gözüküyor. Oğlum çok iyi bu arada ya. Gerçekten çok güzel. En beğendiğim 300 coin'lik emote bu. Yalnız bir şey diyeceğim. Şu emote'da da çok güzel olur. Şöyle. Ha, baksanıza. Hop şöyle uçacağız. Heh. Mükemmel bir şey. Aa, burada bir tane daha var lan. Benim gibi. Şöyle sarılsak mı ona? Gel buraya. Evet, bekliyorum. Emote kardeşliği yapalım diyecektim de sarılmamayı tercih etti. Lan bu da Rus, bu da Rus. Bunların hepsi Rus. Yemin ederim Ruslar oyunları ele geçirmiş. Her yerdeler abi adamlar. Nüfusları da o kadar kalabalık değil. Ben anlamadım. Türkiye ile eş yani. Gerçi Türkiye ile nasıl eş? Türkiye'nin neredeyse iki katı. Rusya'nın 135 milyon falan olması lazım. Ama gene de yani o nüfusa göre çok fazlalar. Şimdi soldayız. 19 kişiyiz. Yani 19 olduğu için tek sayıyla bittiği için bu çift sayı tek sayı taktiği çalışmaz diye düşünüyorum. Ama bakalım ya. Seeker olurum diye ümit ediyorum.
Revive'ım var zaten. O yönden sorunumuz yok. Ama gene de Revive'ımı ben Glass Bridge'e kadar saklamak istiyorum. Çünkü Glass Bridge'de double jump yapacağız. <laughs> Evet. Ne gelecek? Hider geldi. Tamam. Hider de iyi. Şu an şikayetçi değilim hiçbir şeyden. Gidelim bakalım üst katta çıkış kapısını bulabileceğiz mi? Bu arada biz 10 kişiysek hepimiz kaçabiliyoruz. Burada yok. Lütfen burada olsun. Vallahi burada da yok abi. O zaman koş. Biz kendi mekanımıza gideceğiz. Yolda bir de anahtar bulursam güzel olur. Umarım. Ben yanlış mı geliyorum? Ben yanlış geliyorum. Burayı açabiliyor muyum? Hayır. Yok lan yanlış gelmiyorum. Doğru yerdeyim. Ama şurayı açmadan gidemem. Bir de şurayı açsam yok oğlum ya. Daire lazım. İnelim aşağıya. Aşağıda 2-3 tane şey var. Oda var. Onlardan birinde çıkış olabilir. Aha anahtar buldum. Açamıyorum bunu. Mesela burası oda. Onu açsam güzel olurdu. Bari bunu açabilelim. Lan hepsi mi daire olur? Bak az önce de bir kapıya baktım. O da daireydi. Bütün kapılar daire bilerek mi yapıyorsun oyun gözünü seveyim ya. Aç şurayı ya. Aa biri mi vardı lan orada? Kimse yok oğlum. Ben hayalet mi gördüm az önce? Ne oluyor lan? Aç şurayı. Nereye çıktık biz şu an? Hiçbir fikrim yok. Abi bu da daire. Allah aşkına daire bulabilir miyim? Bir şey diyeceğim. Burası oda. Burası oda. Ama hiçbir yere çıkmıyor. Burası oda mı? Burası da oda bence. Yok. Yeni bir yere çıktık abi. Keşfediyoruz map'i. Şuraya açalım. Bu arada şaka maka buralar pek tanıdık gelmedi. Lan aa sen daire misin? Bir saniye sen daire misin? Bakmam lazım. Üçgensin sen işime yaramazsın. Bana daire lazım. Aşağı kata bakalım, daire arayacağım. Şu kapıları da aynı zamanda açalım. Burada iki tane seeker var ama önemli değil abi. Ben şu anda bana vurma. Bana vurma ama odayı açacaktım ya. Ulan dur. Bandajım var mı? Ya benim bandajım gene yok. Ben bandajı ne yapıyorum? Oğlum adam kaydı vurmaya çalıştı. O nasıl bir combo? Açsana şurayı. Açamıyorum. Hayır. Dur. Beni salsana. Diğer Seeker'ı da getirdi. Abi bir dakika. Onu elettirelim abi. Ulan adama yardım ettim bu arada istemeden. Neyse abi olsun. Haydır o da. Bizim kardeşimiz. Biz aramaya devam edelim. Aa mavi oda. Ama burada hiçbir şey yok. Şurayı açsam mı diyeceğim de beni takip eden yok abi, açalım ya. Burası hiçbir yere çıkmıyormuş. Anahtar bulamıyorum ha. Sesleri geliyor ama bulamıyorum. Dur burası odaya çıkmıyor diyecektim. Çıkmıyor. O bir dakika Seeker var. Lan adamı bıraktı benim peşimden geliyor. Herhalde canım az diye beni öldürebileceğini düşünüyor da yetişemezsin kanka bana. Boşuna deneme. Bir de Phantom Steps'in yani. Phantom Step Hide and Seek'te biraz daha yavaş normal dash'e göre. Burası mavi odaya çıkıyor. Orayı açmayalım. Ben açarken biri beni iterse ölürüm. Oğlum bak bir çıkışı bulmak istedim. Bir daire anahtarı bulmak istedim o yüzden. Yok abi. Daire yok. Bak sesi geliyor ama yok. Başlayacağım böyle işe ya. Neyse yapacak bir şey yok. En azından hayatta kaldık. Ona sevinirim. Revive'ımızı falan da harcamak zorunda kalmadık. Bu arada ölen var mı? Ben canlandırabilirim. Canlandırayım. Gel. Güzel. Birini canlandırdık abi. Evet. Onun dışında birisi daha canlandı. 10 kişilik 12 kişi olduk. Başta dediğim 28 winli arkadaş hala yaşıyor. Onun dışında kimsenin yani çok win'i yok. Burada bir tane VIP var. Win'ini kapatmış. Belki onun yüksektir. Dur level'ına bakarsam anlarım aslında. Level'ı kaç? Level'ı 24. Abi bir şey değil mi? Ben bu serverda çok kolay kazanacağım. Hem de aşırı kolay kazanacağım. Şimdiden yani win'i garantiledim. Tek sıkıntı Mingle.
Mingle'a 8 kişi veya daha az kalmamız benim için önemli şu an. Çünkü oyun otomatik Sky Squid'e götürtüyor. Ama fazla olursak birileri eğlenecek. O yüzden sıkıntı. Biri beni taşıyabilir mi diyor. Taşırım ama kabul edeceğim mi? Dur, I can diyelim abi. Bakalım kabul edecek mi? Bazıları böyle trollüyor çünkü. Abi orada bir şey diyeceğim. Rebel yapmayız değil mi ya? Ben o ihtimali hesaba katmadım. Bir istek atabilirsem. Heh, tamam. Taşıyoruz abi adamı. Düşürmeyeceğimden emin olabilirsin. Güzel geçirdik. Ben ne diyordum? Unuttum. Ne diyordum lan? Vallahi şu an unuttum ya. Neyse abi. Boş verin. Adam uçtu. Adam uzaya gitti. Bu arada şu an ne dediğimi hatırladım, evet. Rebel yaparlarsa benim için hiç hoş olmaz. Lan bir dakika, Sonic Boom yok. Bu çok tanıdık geldi bana. Bunun avatarı çok tanıdık geldi bana. Ama yok abi, bu o değil. Benim geçenki videolarımda beni eleyen birisi. Ona benzettim bir an. Abi rebel yaparlarsa yemin ederim direkt çıkacağım ya. Ya çıkmam da. Abi rebel zevkli olmuyor ya bence. Rebel zevkli değil. Normal oyun oynasak daha iyi olur. Daha çok zevkli olur. Rekabet olduğu için Rebel'de olmuyor işte o rekabet hissi. Ama tabii koruma güncellemesi gelince artık Rebel de güzelleşecek. Ona artık güncelleme gelince bakarız. Şöyle girelim abi. Evet, Glass Bridge'e geldik. Şimdi ben burada emote'u gene bir kullanacağım. Abi cutscene de çok güzel ya. Çok güzel. Ama düşündüğüm şey olmadı. Bu emote'u oyunlarda falan kullanınca etraf böyle şey oluyor. Bembeyaz oluyor. Daha doğrusu kapalı bir ortamdayız yani, olmuş da olabilir. Ben anlamamış olabilirim. Ben emote'u kullandım. Bu gene bitti abi. Niye böyle oldu? Neyse bitsin. Bit artık. Çünkü bitmeden yapınca olmuyor. Heh, şu an olması lazım, evet. Güzel. Hadi bakalım. İnşallah camlar düz bir şekilde gidiyordur. Biz rahatlıkla double jump yaparız. Evet, istediğim gibi. Dur bir dakika lan, görmedim devamını. Sol sol sol. Oo güzel abi. O zaman yapıyorum. La abi <laughs> ya böyle bir düşme yok ya. Adamlar şimdi bana gülse haklılar valla. Bir daha denesem mi? Bir daha deneyemem. O riski alamam. Aa bu arada evet, dediğim gibi etraf bembeyaz şu an. Belli oluyor, burası bu kadar aydınlık değildi abi. Emot'tan dolayı öyle oldu. Ya yapmamakla yapmak arasındayım. Adam gitti lan oğlum. Bu camlar niye böyle? Aynı zamanda bütün gördüğümüz camlar birisi hariç yan yana doğrular. Oyun herhalde onlara vermiş, diğerlerinden kısmış. Çünkü her atlayan düşüyor abi. 8 kişi kalmışız. Birisi revive attı. Ben revive attım. <laughs> Ben revive attım. Benim dışımda atan belki vardır, bilmiyorum. Evet, bu oldu. Şöyle gidelim. Tamam ya, geçtik. Rahatlıkla geçtik. 8 kişiyiz abi, mükemmel. Bir de rebel vermezlerse devam edersek tam olur. Tadından yenmez. Şu adama yardım edelim ya. Bir dakika. Bu zaten yardım ediyor da. Bu hangisiydi lan? Heh. Tamam, ettik abi yardım. O ne yaptı lan? Abi onu nasıl becerdin ya? Neyse abi, gülmeyelim. Bizim de başımıza gelecek sonra. 7 kişi kaldık. Bak 7 kişi hoş olmadı işte. 7 7 kişi hiç hoş olmadı. Mingle'da sıkıntı çıkacak gibi duruyor. Bir de o düşen kesin oyunları devam ettirdi. Düşmesi benim hoşuma gitmedi açıkçası. Şimdi oylama başlıyor. Ben direkt continue diyeceğim. Belki milleti manipüle ederim. İşe yaramaz gerçi de biz verelim abi. Verdim. Güzel. Güzel. Tamam. Oyunlar devam ediyor. Tam istediğim gibi. Şimdi artık rahatladığıma göre hemen kalan oyuncuları bir analiz yapalım. Sonic. Valla Sonic level 34 benim gibi ama 9000 var. Sonic baya kötü oynuyor diye düşünüyorum. Jandel is Best var 2000. Yeşil şapkalı 20. Aa bak bu hala yaşıyor. Bak tek sıkıntı bu. Onun dışında 10 win'i olan var abi. 4 win'i olan var. O kadar. Bunlar basit. Ben bunları alırım. Bakın dediğim gibi özellikle diyorum sadece Mingle sorun. Mingle'dan sonra benim için basit olacak. Emote'umuzu da şöyle kullanalım abi. Tamamdır. Şöyle girelim asansöre. Mingle'a da geldik zaten. Mingle'da bandaj işime yarayacağı için şöyle bandaj aldım kendime. Bu arada az önce Rebel veren oldu mu? Ben dikkat etmedim de. Büyük ihtimalle olmadı. Ben görmedim yani. Abi adam bir anda I'm Russian yazdı. Rusum yazdı. Şu chat'e bak. Bakın ben hiç açmıyordum. Herkes Rusça konuşuyor. Yemin ederim bu Ruslar çok fazla. Biz emotumuzu kullanalım da abi. Şöyle tamamdır. Kaç diyecek? Bir demesi lazım şu an hepimizin hayatta kalması için. Hep bir dedi. Aslında ben birini eleyebilirim. Kim olsun o? O şanslı kişi kim olsun? Bakıyorum şöyle. Birisi odaya girdiği gibi eleyeceğim zaten. Ama süre azaldı abi. Boş verin, denemeyelim onu. Kapıyı kapat. Tamam. Burada bekleyelim. Gitarımızı da alalım. Bu arada şu 100 coin'lik piyano emotunu alacağım. Ben gitarı zaten çok seviyorum. O piyano gitardan da iyi. O emotu kullanırım ben. Kimse eğlenmedi. Biz tekrardan şöyle şunu da kullanalım. Ama işe yaramadı lan. Parlamadı. Neyse bu sefer de bir der diye düşünüyorum. Bakalım düşündüğüm gibi olacak mı? Evet bir dedi. Bu sefer birini eleyelim ama ya. Hatta şöyle power oldu 2'ye al. Süremiz de bol zaten, birini eleyebiliriz. Emotu da kullanayım mı abi? Heh. Kimse şu an girmiyor odaya falan. Oğlum birini yakalasam. Aha. Olmadı lan. Abi birini yakalayayım ya. Şu an hiçbiri girmiyor. Gel lan buraya. Gel buraya. Neyse abi gir. Gir gir. Çok riske atmayalım. Kimseyi eleyemedik. 7 kişi Sky Squid'e gidiyoruz. Artık Sky Squid'de oyunu inşallah kazanırız diyoruz. Sky Squid'in olayı zaten basit ya. Ortada duracağız abi. Kendimize hasar almamaya dikkat edeceğiz. Gerisi kendiliğinden geliyor zaten. Çünkü Sky Squid'de gerçekten canınız azalarak ölmüyorsunuz. Düşerek ölüyorsunuz. Yani ben hiç canım azaldığı diye öldüğümü hatırlamıyorum. Hep düşerek öldüm. Çok zıplamamaya da dikkat edeceğim. Çok zıplayınca da sorun oluyor. Bu şekilde koşarak oynayacağım. Gerektiğinde zıplarım sadece veya ortaya yakınsam zıplarım. Köşedeyken zıplamak riskli. Bir de oyunun şu lanet vurma şeyleri var. Animasyon mu diyeyim ne diyeyim bilmiyorum. Birinde yere yatırıp vuruyorsunuz. Diğerinde kendi aranızda güreş gibi bir şey yapıyorsunuz. Biri birine vuruyor ya. Mesela o da sıkıntı. Ben millete normal bir şekilde vuruyorum. Bir anda beni animasyonu alıyor. O sırada bir de köşedeysem biri gelip bizi itse biz direkt düşüyoruz abi. Eleniyoruz. O yüzden çok köşelerdeyken millete vurmamaya gene dikkat edeceğim. Ya bakacağız işte. Acaba bu emote yukarıda çalışıyor mu? Çalışıyordur büyük ihtimalle ya. Baksanıza oğlum çok güzel parlıyor ya. Bayılıyorum şu emote'a. Evet oyun başlıyor. Hadi bakalım. Bismillah diyelim. Oğlum kimse birbirine vuramıyor. Heh, ilk vuruşu ben yaptım. Bir dakika emote kullanacağım da bir bana vurmayın ya. Heh, eyvallah. Oyunu da kimse başlatmayı denemiyor abi.
Şu oyunu bir başlatsak güzel olacak. Aa, biri düştü ama duvardan geri geldi o. Ben birini düşürdüm. Şu an gene birini elememiz lazım. Oyun başlamadan elendi çünkü o. Çubuğu alsam çok güzel olacak. Bir dakika, almaya çalışacağım. Aldım lan. Gelin lan buraya. Oğlum çubuk ne biçim vuruyor lan? Çubuk felaket vuruyor. Ama kimseye vur. Hayır. Abi canım çok azaldı. Canım çok azaldı, dur. Kimse de elenmemiş hala ya. Hah, son iki elendi. Şu an dikkat etmem lazım. Canım gerçekten gereksiz bir şekilde az. Kimse yanaşmıyor bana. Benden mi korkuyorsunuz lan? Canım çok az şu an. Korkmayın bence. Oo, vuruyorum. Gelene geçene vuruyorum. Abi. Hadi. Vallahi düşürdüm. Çubuğu çok iyi kullandık. Abi bu arada şunun canı çok fazla. Şunu bir canını azaltsak iyi olurdu. 4 kişiyiz. Canım az değil. Yere düşmem yani. O yüzden rahat olabiliriz. Sadece şu an aşağı düşmemeye odaklanacağım. Abi. Bana iki kere vurdular. Canım azaldı. Oğlum şuna bir vursun kanka. Şunun canı çok fazla ya. Tamam, düştü. Hayır hayır. Şu var yeşil pelerinli. Aha. Aa, ben de şunu alayım lan. Hadi. Hadi gidin lan. <laughs> Çok iyi. Abi işte size bahsettiğim animasyon olayı buydu. Gördünüz mü, adamlar hiçbir şey yapamadı. Çubuğu fırlattım. Oyunu da kazandık. Evet, bugün de kolay bir şekilde kazandık. Her neyse dostlar, emotu yeterince kullandığımı düşünüyorum. Güzel bir emot. Ben çok beğendim. Almam için yaklaşık 3 gece falan AFK bırakmam gerekti. Biraz zor alınıyor. Bir de bende VIP olduğu için 2 kat daha fazla alıyormuşum galiba, bilmiyorum. Bunu alabilirsiniz, güzel. Ya bir tane alın en azından. Çünkü o 3 limited olduğu için ileride değerlenebilir. Belki oyuna trade falan gelir. Videomuzun burada sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Benzeri içerikler için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.